Şimdi Ayten abla devamlı kadın dayanışmasından bahsediyor. Kurduğu kadınlar takımına da tebrik ediyorum onu. Bütün kadınlar burada, bütün erkekler orada. Yani söylemleri ve yaptıkları hiç inandırıcı gelmiyor.
Ayten ablanın söyledikleri yaptıkları tuttu. Ben yanımda kadın göremiyorum dedi, arkamda kadın göremiyorum dedi.
Ne alaka?
Erkeklerden bir takım, oluş, takım oluşturdu.
Aslında bazı kadın yarışmacıları şef biz açık konuşalım kaçırdık.
Biz dedim Sezer'i alacağız, onlar Muratcan'ı alacak, biz Eylül'ü alacağız.
Şef Çağatay hep kendi doğrularını söylüyor. Yanlışlarını niye hiç söylemiyor acaba?
Söyledim, dinlemiyorsan o senin problemin Barış'cığım.
Ben dinliyorum seni, dinliyorum.
O zaman kulaklarına bir baktır.
Gerçekten kadın olarak kadınları güçlü görüyorsanız eğer burada MasterChef'te buyurun. Burada geriye dört tane daha kadın vardı.
Şimdi ben ne söylersem söyleyeyim her şekilde bundan dolayı bir şey bulunacak. İster sevsinler ister sevmesinler, bu genel anlamda. Ben canı gönülden hepsine saygı duyuyorum, hepsini seviyorum.
O zaman Nisa adı erkek düşmanı, üst üste niye üç tane kadın aldı? Çok saçma bir olay. Ya. Böyle bir şey mi var?
sekiz yıldır ilk defa MasterChef Pastanesi açılıyor.
Börekler, çörekler, kurabiyeler, açmalar, galetalar var.
Barış.
Sakin ol.
seksenler ve doksanların en popüler ürünlerini yapıyoruz.
Kanka ruloda pastacı kreması yok ya.
Ya varmış işte abi, varmış. Neyi yok diye iddia ediyorsun? Adamlar yazmış.
Bugün pastane nostaljisi var arkadaşlar.
Niye badem unu girdi? Dök onu.
Bana bak, bu açma işi tehlikelidir. Özellikle mi verilir gale?
Yok yok şefim.
Üstesinden gelir şefim o. Gelmezse yardım ederim ben ona.
Bunlar ne?
Açma şefim.
Ee, biz görmeyeli bayağı değişmiş.
Öyle mi olmuş? Şişince kabarınca toplayacak şefim.
Pastanenizin adı ne?
Zaten pastanesi.
Erkekler.
Kapa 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 seri kapa seri kapa seri kapa.
Tamam, dur, adam.
Bizim malzemelerimizle en güzel poğaçaları yapan yarışmacılar kazanır.
Abi bu yapılacak iş mi?
Düşürdü ya.
Pastane açması bunlar.
Sakallı sandviç. Kıyır kıyır. Buram buram dereotu geliyor. Şu anda vallahi beni kireç burnuna götürdü.
Yakmamaya dikkat ettim. Renginin biraz beyaz olmasını bildiğim için.
Yedi. Bunu kaç sayılır? Üç mü şefim?
Kalın bir.
Bir, bir.
Bunu nerede yiyordunuz şefim?
Bunu yemedim abi. <laughs> Pastacı kremasının dışlarında bir ufak bir çatlama mı var?
Sizin aranızda bu gece en başarılı yapan takımı ve bu oyunu kazananı
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.